Her kapının ardına gizlenmiş sırlar vardır. Buyurun bakalım, dama çıkıyoruz. Mor Dimet Kilisesi'nin damından köye bakıyorum. Çok güzel bir manzarası var. Ve tabii yeni yapılmış evlerden dolayı olmalı ki daha estetik bir görüntüsü var. Eskiyle yeni yan yana bir arada tarihi dokuya uygun bir şekilde yeni evlerde inşa edilmiş. Tarihi dokusu korunmuş. Birçok insanın ayak izine maruz kalmış bu yollar. Şimdi bomboş. İzbırak köyü bir Süryani köyüdür ve insanlar göç etmiş. İnsanların geneli Avrupa'ya göç etmişler. Hoşça kalın.